Bir milli park alanına araba, minibüs ve otobüs olmak üzere 3 farklı türde araç girebilmektedir. Park girişiminde her bir araba için 20 TL, her bir minibüs için 50 TL, her bir otobüs için de 100 TL giriş ücreti alınmaktadır. Belirli bir günde bu parka giren araçların 1/2'si araba ve 1/3'ü minibüs olmak üzere bugün de parka giren tüm araçlardan alınan toplam giriş ücreti 5200 TL'dir. Paydalarda 2 ve 3 olduğu için tüm araç sayısına 2 çarpı 3'ten 6x diyelim. Bu parka giren araçların 1/2'si arabaymış. Evet, araba 6x bölü 2'den 3x'tir. 1/3'ü ise minibüstür. Yani 6x bölü 3'ten 2x. Geriye kalan da otobüstür. 3x'i arabaydı, 2x'i minibüstür. O halde kalan x de otobüstür. Her bir araba için 20 TL alınıyor. 20 çarpı 3x'ten 60x artı minibüs için de 50 TL alınıyor. 50 çarpı 2x'ten 100x. Otobüs için de 100 TL alınıyor. 100 çarpı x'ten artı 100x. Toplarsak 260x eşittir 5200. Sıfırlar sadeleşirse 26x çarpı 52 çarpı 10'dan 26 ile 52 sadeleşir. 2 kalır buradan. 2 çarpı 10'dan x eşittir 20. Cevap C şıkkı.